Yani genelde iki bin üçten sonra e, bütün yapılan seçimlerde e, biz temenni ederiz e, bütün adaylara, e, seçim propaganda yapanlara saygı gösterilsin. Artı seçmenin e, kullanmış olduğu oya da saygı gösterilsin. Herhangi bir adayı kullanmışsa maalesef iki bin beşten bu yana kadar bütün yapılan seçimlerde hep e, kullanılan seçimdeki oylar başka tarafa e, kaydırılıptı. Tabii bu da sahte olarak. Artı seçim afişlerinde de e, bunlara da e, tecavüzatlar olunuptu. Dolayısıyla da bizim de bu iki bin yirmi bir seçimlerinde birinci bölgede aday olduğumuz için tabii o bölgede ço-, çoğunluğu Kürt bir bölgesi olduğundan dolayı biz de orada aynı şekilde diğer seçmenler, diğer e, adaylar taki o bölgede seçim propagandamızı yürütmekteyiz. Maalesef e, en fazla afişlerimiz hem e, yırtmağa hem kırılmağa maruz kalındı. E, diyebiliriz elli tane de otuz yedi tanesi e, bu şekilde onlara e, kırıldılar, yırtıldılar. Tabii ki bu onu gösterir ki biz orada e, onlar için bir rahatsızlık oluşturmuşuz. Bizim e, bu konuda e, şikayetimiz e, tabii ekran yoluyla oldu. Çünkü hiç kimseyi tespit etmedik. Tespit ettiğimiz şek-, e, kişilerde tabii e, görüntüleri yoktur. Ancak bazı meselelerle sosyal medya falanlar da paylaşılmıştır. Biz onları resmi kurullara, e, resmi birimlere, emniyet güçlerine bildirdik. Ama bugüne kadar maalesef hiç kimse tutuklanmayıptı. E, halkımız e, bizden beklentileri o dairede de bir sandalye elde etmekti. Çünkü hakikaten o bölge üzerinde, o şerit üzerinde, o coğrafya üzerinde de bizim halkımız yaşamaktadır. Dolayısıyla onların da e, özgür bir şekilde e, oylarını kullanıplar. Tekrardan bir Türkmen adayı o tarafta çıkartması milletimiz için, gelecek için orasının o coğrafya üzerinde yaşayan halkımızın e, beklentileri ki bize bağlıdır. Orada eğer kazanırsak o saatten sonra o bölge üzerinde, o şerit üzerinde işte halkımızın hem varlığını hem geleceğini teminata alabilirik. E, bölgemiz tabii ki çok zor bölgedir. O bölge içerisinde yarış yapmak da zordur. E, ancak biz zaten orası zor olduğu için, o bölge içinde engeller çok olduğu için biz o bölgeyi ihtiyar ettik, seçtik. E, hiçbir zaman o bölgeden e, orada bir Türkmen bile yaşırsa biz onlar için e, aday olduk. Bir oyumuz bile var ise onların hakkı var bir Türkmene oy kullansınlar. Biz de o gün orada varız. Kazanırsak kazanmazsak da yolumuza devam ediyoruz. Eğer gelirse aday olsaydık da olmasaydık da bu yola devam ediyoruz. Oradaki Türkmenin varlığı bizim için en önemlidir. O yüzden biz oradayız. Oradaki halkımızdan da oy kullanmalarını beklentimiz var. İnşallah oylarını kullanırlar. Ve orada da bir sandalye elde ederiz. Ekler özün ikinci sandalyedeki elde ettiğimiz sandalyeler üzerine.